Yılmaz Erdoğan hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılma sebebi ise İnci Taneleri dizisinin yayından kaldırılmasıydı. Ramazan'da pavyona gitmek oruç bozuyor. Yayına geldiği ilk günden izlenme rekorları kıran İnci Taneleri dizisinden herkesi şok eden karar geldi. Aslında geç kalınmış karar uzun süredir bekleniyordu. İslam dinine aykırı olan ve maalesef ahlak bozan dizinin detayları tepki toplamaya başlamıştı. Dizinin ekranlardan kalkması için elinden geleni yapan halk hedefine ulaşıyordu. RTÜK dizi için son kararını açıkladı. Duydukları karşısında sinir krizi geçiren Yılmaz Erdoğan hastaneye kaldırıldı. Yıllardır en iyi oyunculuğunu kimselere vermeyen Yılmaz Erdoğan son günlerde halkın tepkisiyle karşı karşıya kalırken aynı zamanda ise sevgi gösterisine de maruz kalıyordu. Son günlerde hem yazıp hem de başrolünü üstlendiği İnci Taneleri ile sürekli gündeme gelen usta oyuncu, dizide yer verdiği pavyon dansı fazlaca tepki alırken bir yandan ise pavyon elbisesi yok satmaya başladı. Ekranlara geldiği ilk günden dizideki ismiyle Dilber'in yaptığı pavyon dansı reyting rekorları kırıyordu. Dizide giydiği elbise ve şarkıyla gündeme gelen Hazar Ergüçlü, pavyonu güzel gösterip arkasında ise hayatta kalma mücadelesi veren güçlü bir kadını canlandırırken Yılmaz Erdoğan ise Azem Yücedağ adında bir edebiyat öğretmeninin hikayesini anlatıyordu. Azem mutlu bir aile hayatına sahipken eşi bir gece öldürülür ve Azem bu cinayetle suçlanır. Yıllar sonra hapishaneden çıkan Azem, masumiyetini kanıtlamak için ve kaybettiklerini geri kazanmak için mücadeleye başlar. Kolyesinden kopan inci tanelerini toplamak için hayata tutunmaya çalışır. Dizi maksadından çıkıp Dilber'in yaptığı dans ve giydiği elbiseyle gündeme gelirken ekranlarda yayınlandığı anda en az dört milyon izlenen dizideki pavyon setine turlar düzenlenirken Dilber elbisesi ise alıcılarına yetişemiyordu. Ama son zamanlarda halkın aklına takılan İnci Taneleri Ramazan ayında oynatılacak mıydı? RTÜK'ten beklenen karar geldi. Dizide ahlak bozan pavyon dansı Ramazan'da oynamayacak karar karşısında sinirlenen Yılmaz Erdoğan iddialara göre hastaneye kaldırıldı. Dizi reyting rekorları kırarken böyle bir karar çıkması oyuncuları kızdırdı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?